Buraya kadar şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi tekrar beden kısmına geçiyorum. İşaret ipim burada. Beyaz ipimiz burada. Şimdi bedende 7. sıradayız. 7. sırada arkadaşlar 2 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane azaltacağım. Burada 24 tane sık iğnemiz vardı. 6 kez 2 örüp 1 azaltınca 18 tane sıra sonunda ilmeğimizin kalması gerekiyor. Şöyle başlıyorum 7. sıraya. 1, 2. 2 tane ördüm. Bir tane azaltıyorum şu şekilde. Sıranın sonuna kadar 2 örüp bir azaltarak geleceğim ve 18 ilmeğim oldu. Sıranın sonuna geldim. 18 tane ilmeğim oldu. Yavaş yavaş içine elyaf da koyabiliriz. Şimdi 8. sıradayız. Bedende bir sıra 18 sık iğneyi arttırma ya da eksiltme yapmadan örelim, gelelim arkadaşlar. Her ilmeğin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sıranın sonuna geldim. Bir sıra 18 sık iğneyi düz ördükten sonra 9. sırayla devam ediyoruz. Burada da bir sık iğneyi öreceğim. Bir tane azaltma yapacağım arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar 6 kez yapınca 12 tane sık iğnemizin olması gerekiyor sıranın sonunda. Bir örüp bir azaltıyorum. Evet, şimdi biraz elyaf koydum. Burada 12 tane sık iğnemiz var. Bir sıra 12 sık iğneyi düz öreceğiz arkadaşlar. Şöyle düz bir şekilde her sık iğnenin içine bir tane yapalım. İşaret ipinin oraya gelelim. Evet, bir sıra 12 sık iğneyi ördüm, geldim. Şimdi kolları takacağız arkadaşlar. Şöyle yanımıza alalım. Şu şekilde kolları takacağız. Şöyle 1, 2, 3 tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane kolumu aldım arkadaşlar. Şöyle kolumda 3 tane sık iğne vardı. Şu şekilde tutuyorum. Hem buradan alacağım hem bedenden alacağım arkadaşlar. Şöyle sık iğnenin içine batıyorum. Sonra şu şekilde buraya batıyorum. Aldım, kapattım. Tekrar ikinci sık iğneyi aldım. Buradan da aldım, kapatıyorum. Tekrar şuradan aldım. Buradan da alıyorum sık iğneyi.
Kapatıyorum. Bu şekilde kolumuzu birleştirdik. Şimdi öbür kola kadar arada 1, 2, 3 tane sık iğneyi örüyorum. Diğer kolumu alıyorum. Aynı biraz önce yaptığım işlemi burada da yapıyorum. Buradan şöyle batıyorum kola. Buradan da bedene batıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. 1, 2 ve 3 sık iğne ile burayı kapattıktan sonra sıra sonuna gördüğünüz gibi geldik. Bakın kolları dikişsiz bir şekilde bu şekilde taktık. Şimdi bir sıra 12 sık iğneyi tekrar düz bir şekilde örelim. Sonra ten rengi ipimize geçeceğiz. Yanınızda onu da bulundurun. Yani kafaya geçmiş olacağız. 12 sık iğneyi işaret ipinin oraya kadar örelim. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Şu şekilde ten rengi ipimi aldım, ucunu yaktım. Şu şekilde buraya koyuyorum. Son ilmekleri bununla kapattıktan sonra şimdi kafaya geçtik arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şimdi 12 sık iğnemiz vardı ya, burada hep arttırma yapacağız bütün ilmeklere. 24 tane sık iğneye ulaşmış olacağız. Hemen ilk sık iğneme 2 tane sık iğne yaptım. Şöyle. Yanındakine de, yani her ilmeğe ikişer tane batıyorum. Sıranın sonunda 24 tane sık iğnemin olması gerekiyor. Şu ipi de, beyaz ipi de artık kesiyorum. Şurada ten rengi ipimle bağlıyorum arkadaşlar. Ve içeriye ittiriyorum. Gerekirse içine bedene elyafı da koyalım. Şöyle. Evet. Sıranın sonuna kadar her ilmeğe 2 tane batarak sıranın sonuna gelelim. Şimdi kafada ilk sırayı bitirdik. Burada 24 tane sık iğnemiz var. Şimdi bu sırada da arttırma yapacağız. Burada da 3 örüp bir tane arttırma yapacağız ve bunu 6 kez tekrar edeceğiz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 tane ördüm. Yine sıradaki ilmeğin içine çift batacağım. Sıranın sonuna kadar 6 kez bu işlemi tekrar edeceğim ve 30 tane sık iğneye ulaşacağım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 3 örüp bir arttırma yaparak gelelim. Evet, şimdi burada 30 tane sık iğnemiz oldu. Bu sırada da arttırma yapacağız. 7 tane sık iğneyi öreceğim arkadaşlar. Bir tane arttırma yapacağım. 30 olan sık iğne sayımı 34'e çıkaracağım. Bunu 4 kez tekrar edeceğim. 3, 4 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğneyi ördükten sonra bir tane arttırma yapıyorum şurada. Bunu 4 kez tekrar edelim arkadaşlar. 34 sık iğnemiz olsun. Evet, şimdi bebeğimizin kafasında 34 tane ilmek var arkadaşlar. Bunu 6 sıra arttırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. 6 sıra örüp gelelim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Şöyle arkadaşlar, buraya işaret koymuştum. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Bir sıra daha örelim arkadaşlar. 6 sıra az oldu. Bir sıra daha örelim. 7 sıra 34 sık iğneyi örmüş olacağız. Yani bir sıra daha örüp gelelim. Evet, şimdi bir sıra daha fazla ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra düz bir şekilde ördükten sonra şimdi gözleri takacağız arkadaşlar. Şöyle şu arkadan alttan ten rengine başladığımız yerden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sıralar arasına gözleri takacağım. Arada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek olacak. Şöyle kendinize doğru bakın arkadaşlar. Orantılı olmasına dikkat edin. Şuralardan da eşit miktarda şey kalsın, ilmek kalsın. Ona göre yapın. Ben size gösteriyorum burada. Ama siz de orantıya dikkat edin. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, taktığımız zaman tam böyle gözler ortada, hiç böyle olmayan bir şey gibi gözükürse kendini belli eder zaten. Şöyle ters çeviriyorum. Klipslerini takacağım. Şöyle. Ben bunları bir de çakmakla yakıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Dikkatli bir şekilde siz de yaparsanız yapmayabilirsiniz. Ama ben böyle yapıyorum bütün oyuncaklarımda. Bakın şöyle daha da güvenli hale geldi. Bu gözü de yapıp sonra devam edeceğiz. Gözleri de taktıktan sonra şimdi eksiltmelere geçiyoruz arkadaşlar. İçine elyaf da koyalım artık. Ördükçe elyaf koyalım. Şimdi 7 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. 34 ilmeğimiz vardı. 30'a düşürmüş olacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ördükten sonra bir tane azaltıyorum. Sıranın sonuna kadar 4 kez böyle tekrar edeceğiz ve 30 ilmeğe düşecek ilmek sayımız. Evet, bu sıramızı da bitirdik. Şimdi 4 tane sık iğneyi öreceğiz arkadaşlar. Bir tane eksiltme yapacağız yine. Şu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar 6 kez bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar 4 örüp bir tane eksiltelim. İçine gördüğünüz gibi elyaf da koydum. Şimdi bu sırada da 3 tane sık iğneyi öreceğim. Şöyle elyaflara da elimle bastıracağım şöyle arkadaşlar, bana engel olmasın diye. 3 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane yine eksiltme yapacağım. Sıranın sonuna kadar 1, 2 ve 3. Şimdi bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bu sırayı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada yine eksiltmeye devam ediyoruz. 2 tane sık iğneyi öreceğim. Yine bir tane eksiltme yapacağım. Bu arada içine elyaf ara ara koyuyorum arkadaşlar. Siz de koyarsanız daha iyi olur. Bir de elyaf doldururken şunu söyleyeyim. 2 tane ördüm, bir tane eksilttim. Sıra sonuna kadar onu öyle yapacağız da. Şöyle boyun bölgesine biraz daha elyafları sıkıştıralım arkadaşlar. Bir de ondan sonra da şu yanak kısımlarına şöyle parmağımızla şekil vererek şu şekilde buralara biraz daha fazla elyaf koyalım. Şimdi bu sırada da bir tane sık iğne öreceğim. Bir tane azaltma yapacağım. Bu arada içine yine elyaf koydum. Her sıradan sonra biraz elyaf içine koyuyorum arkadaşlar. Bir tane ördüm, bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Evet, şimdi bu sırada da her sık iğneyi eksilterek sıra sonuna geleceğim. 6 kez eksiltiyorum arkadaşlar. Arada sık iğne örmeden hep eksilterek sıranın sonuna kadar geleceğim. Sonra ipimi keseceğim, iğneye bağlayacağım. Üstünde iğne ile kapatacağız arkadaşlar. Evet, burada da ipimi biraz kestim. Şöyle ipe bağlayacağım. Eğer gerekiyorsa elyaf koymak, burada da birazcık zor olur ama gene koyabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi tamamen kapatacağız. Şuralardan şu şekilde girdiriyorum. Kapatıyorum.
Evet. Şimdi göz şekillendirmesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir koton ipim var. Bunu aldım. Şöyle arkadan arkadaşlar giriyorum. Şu gözün üstünden ya da altından hiç fark etmez. Şöyle çıkıyorum. Şurada biraz ip bırakıyorum tabii ki. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar arkaya giriyorum. Şu şekilde aynı yerden çıkıyorum. Şimdi bu ipimi keseceğim. Diğer göz için de aynı şekilde arkadan şöyle gireceğim. Üstten ya da alttan hiç fark etmez. Şu şekilde giriyorum. İpin tek katını yine burada ip bırakıyorum arkadaşlar, bağlayacak kadar. Şimdi tekrar buradan girip aynı yerden çıkıyorum. Bu kadar basit, en basit şekilde yapacağız bugün. Şimdi bu ipi de keselim, tek katını. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın iplerimi buradan girdirdim. Arkadan ipler var. Şu şekilde elimle şöyle çektirince zaten hemen alta girecek arkadaşlar. Şöyle şu elimle de form vererek şöyle çektireceğim. İkisini de aynı yapmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Şöyle bakın şu şekilde yeterli. Bunu da o şekilde yapıp şu şekilde bağlayacağım. Şöyle arkadan bağlayacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde bağlayın. Sonra devam edeceğiz. Evet, şu şekilde iğneyle gözleri biraz içeriye çektirmiş olduk. Çok fazla değil, az. İpleri de ben içeriye ittirdim arkadaşlar. Şu şekilde siz de nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi göz aklarını yapmak için şuradan bir yerden giriyorum. Bunu koton iple de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yukarıdan çıkacağım. Şu şekilde. Şimdi şu aşağıdan çıkıp diğer göze giriyorum.
Biraz çektiriyorum arkadaşlar. Çok değil. Çok çektirirsek içeriye gömülür. Şu şekilde oldu. Diğerini de aynı şekilde yapıp yukarıdan çıkıp bağlayacağım ve ipi içeriye çektireceğim. Bu kadar bu işlemimizde. Şöyle nazik hareketlerle ipi çektiriyorum. Şöyle birazcık çektiriyorum. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi burnunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle işaretledim. Siz de işaretlerseniz daha kolay olabilir. Şuradan herhangi bir yerden girip şuradan çıkıyorum. İşaretlediğim yerden. Şurada biraz bağlayacak kadar ip bırakıyorum. Sonra şu diğer işaretlediğim yerden girip şu şekilde buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kez daha girdikten sonra şuradan çıkıyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar içinden ipi geçiriyorum. Net gözüküyorsa. Birkaç kez bu işlemi yapıp burun kısmını bitiriyoruz. Evet, şimdi siyah ipimi taktım. Şöyle göz üstlerini yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkıyorum. Bakın şuradan çıkıyorum. İpimi çekiyorum. Şurada yine bağlayacak kadar ip bırakıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle önce bakıyorum nasıl olduğuna. Şu şekilde ben yapıyorum. Daha farklı da yapabilirsiniz tabii ki. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şuradan bir üstten çıkıyorum.
Tekrar bir kat daha yapalım arkadaşlar. Ya da benim ipim kalın. Aslında yapmayayım. Şu aşağıdan ineceğim. Şuraya kiprik yaptım. Şöyle şu şekilde. Eğer ipiniz ince ise bir kat daha yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar bunu da şuraya kadar getiriyorum. Sonra üstten kaş yapmak için çıkıyorum. Şuradan. Şu şekilde oldu. Şimdi şöyle kaşını da yapalım. Diğer göze geçiyoruz. Diğer gözü de bu şekilde yapalım. Gelelim aynısından. Şöyle oldu arkadaşlar gözleri. Aynı iplikle şu burnunun altından çıktım ağzını yapmak için. Şöyle 1, 2, 3 ilmek bırakıp şuradan giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipim biraz zedelendi. Şu şekilde ağzında yapıp yukarıdan çıkıp ipi bağlayacağım arkadaşlar. Şuradan aynı yerden çıkmaya gayret gösteriyorum tabii. İpi çok çektirmeyelim arkadaşlar gözü kaşı yaparken. Çünkü kadife ipte gömülebilir ipler. O yüzden şöyle birazcık, evet bu şekilde oldu. Şu ipleri de burada bağlayıp içeriye çektireceğim arkadaşlar. Nasıl oldu? Sizce güzel oldu mu? Daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda bana söyleyin.